Hoş geldiniz. Tam 7 düşmanımız var. Özellikle bu gelişme, kimlik belirleme döneminde. Bir nolu düşman, çekingenlik. İkincisi, bununla çok karıştırılır. Hepsini tek tek açıklayacağım. Utanma. Utanma çünkü aileden, mevcut durumdan, çeşitli fiziksel özelliklerden çok fazladır. 3. Kıskançlık. İmrenme ile de karıştırabiliriz. Sonuçta birini kıskanıyorsanız bu çağlarda işte ilişkilerde kıskanma falan çoktur. 4. İlgi açlığı. İlgi açlığını size çok iyi anlatacağım. Bayıldığım bir konu çünkü. Bana gelen akıl danışan öğrencilerimde de görüyorum. Ailenin fazla ya da az vermesiyle alakası vardır. 5. Hareketsizlik. Burada sanmayın ki böyle az PlayStation oynayın falan diye sadece böyle abi baba tavırları takınacağım. Ama yine de bu kısmı konuşmamız lazım. 6 ise cehalet. Cehalet ama da ben daha küçüğüm falan. Cehalet her yaşta vardır, merak etmeyin. 60 yaşına gelmiş cahil insan da görürsünüz. Ama en önemlisi ki bu videoda konuşmaya haddim var mı hiç bilmiyorum. Biraz abi, biraz amca <laughs> artık ne olarak görürsünüz bilmiyorum. Bir büyüğünüz olarak, hoca olarak diyelim ki. 7. kısımsa biraz sakat bir konu ama elimden geldiğince bunu özel bir videoda yapacağım. Elimden geldiğince sakin şekilde değinip geçmeye çalışacağım. Hayatın sana verdiği şartlardan memnun olmamak ki bunun içerisinde parantez içinde intihar konusunda işleyeceğiz.